Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Sakarya ili Hendek ilçesindeyiz. Günlerden cumartesi. Aslında işin doğrusu bugün dedim ki hiçbir yere gitmeyeceğim. Hiçbir şey yapmıyorum. <laughs>
Hiçbir şey yapmıyorum.
Evet.
Ve hiçbir şey de yapmadık.
Dur, dur.
<laughs>
Bugün günlerden cumartesi. Aslında sabah uyandığımda hiçbir şey yapmaya niyetim yoktu. Evde yan gelip yatacaktım. Sonra dedim ki dur dedim, uzun zamandır Oğuzhan'la video çekmiyoruz. Onu bir arayayım. Aradım. Abi dedi niye duruyoruz dedi. Gidelim. Nereye gideceğiz Oğuzhan dedim. Hiç önemi yok dedi. Arabaya atlayalım, gidecek bir yer buluruz. İşte hikayemiz böyle başladı.
Bugün saat 9:40 suları böyle bir baktım telefon çalıyor. Dedim bu Rıdvan Hoca'dan başka kimse olamaz. Bir baktım hemen Rıdvan Hoca arıyor. Ben dedim Rıdvan abi dedim ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Ondan sonra hemen tak. Bugün aslında plan yapmadık. Çıkalım dedik. Yine spontane nereye gelecekse gelelim. Yolumuz da bugün Hendek'e düştü.
Peki yandaki derenin adı ne Oğuzhan?
Yandaki derenin adı Hendek Çayı.
<laughs>
<laughs> Yani Hendek galiba öyledir. Çay burası ve Hendek'te Hendek Çayı olabilir.
Evet, şöyle bir bakıyoruz. Mekan güzel, değil mi?
Evet tabii burası tabii ki de ıslah kesinlikle.
Islah edilmiş bir dere. Şehrin merkezinden geçiyor.
Şu an şehrin yani içindeyiz diyebiliriz. Şehre çok yakın, merkezine çok yakın bir yer. Yani 3-4 dakika mesafesinde. Hendek Çayı'nın yanında yürüme yolları var. Burada insanlar yürüyüşlerini yapabiliyorlar. Yani çok güzel bir yer diyebiliriz burası için.
Güzel bir mekan var bu, değil mi?
Evet, yani evet.
Derenin kenarında.
Evet, yani Çınaraltı diye bir yerdeyiz.
Evet.
Buraya Enes abimiz de geldi. Onunla da tanıştık.
Onu da biraz daha tanıtalım diyorsun.
Tabii onunla biraz tanışacağız sizi.
Tamam o zaman.
Çok güzel bir yine gün geçireceğiz diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet. Derenin hemen kenarında Hendek'in Gençlik Merkezi var. Buraya uzun süre geldim. Tuncay, o. <laughs> Oğlum var.
Ha.
Oğlumu yüzmeye getirdim.
Ha burada değil mi?
Ha, yüzmeye getirdim.
Yüzme. Evet.
Yarı olimpik bir yüzme havuzu var. İşin tuhaf tarafı Akyazı'daydım yani. Adapazarı'na götürmektense buraya getirmek çok daha iyi.
Akyazı yok, Akyazı yok muydu?
<laughs> Maalesef Akyazı'da bir havuzumuz yok.
Ha, İnşallah, inşallah yaparım.
Olsa oraya giderdim ama şey güzel, çok fazla insan olmuyordu.
Aha.
Hocalar da ilgili mi ilgiliydi. Buraya bayağı bir zaman geldim ve çocuğu buraya yüzmeye getirdiğimde ben de bu dere kenarında yürüyüş yapıyordum.
Oo. Aa, gerçekten yani özendim hayat yaşamakla meşgulsün ya.
Aa, 10 numara değil mi? Altta bir
<laughs>
<laughs> çoluk çocuk durumu.
Evet.
Evet, bu konuda 10 numara özenilecek bir hayatım var. Allah bozmasın.
Amin amin hepimiz inşallah.
Çünkü çocuk olunca şu oluyor. Hayat çocukları arı.
Aha.
<laughs> Çocukları alıyorsunuz, bir kursa götürüyorsunuz. O kurstan alıp diğer kursa götürüyorsunuz ve şunu fark ediyorsunuz. Hep hayatta asıl aktör olduğunuzu düşünürsünüz ya. Ne aktörü ya, figüransın, figüran. Çocuk doğduktan sonra figüransın.
Değil mi?
Onlar bir yerlere gidiyor, sen onları alıyorsun, taşımacılık yapıyorsun.
Değil mi? <laughs> Vallahi.
O zaman ne yapıyoruz? Hep birlikte Çınaraltı Restoran alabalık tesislerine giriyoruz.
Oo, tamam lan geldik ha.
Çay var. <laughs>
Vallahi.
Yanımızda Enes arkadaşımız var. Bugün ne yaptık?
Evet.
Hendek'e geldik. Enes'e misafir olduk.
Evet, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Enes tam bir doğa hayranı. Onunla da tanıştık ve ilginç olan doğayı çok seviyor. Canı sıkıldığında 3 gün motoruna atlayıp Allah ne ki versin motor nereye götürse gidiyorsun, doğru değil mi?
Evet. Dilediğim yere değil de istediğim yere gidiyorum. Ya da o an nereye götürüyor, nerede kalmak istiyorum ya da ne yapmak istiyorsam onu yapıyorum. Yani motorumla birlikte olduğum zaman şunu hissediyorum. Kesinlikle kendimi özgür hissediyorum. Ona göre davranıyorum. Gayet de keyifli oluyor.
Geçen Enes'e telefon ettim. Enes ne yapıyorsun dedim. Abi yola çıktım dedi. Nereye yola çıktın? Kaz Dağları'ndayım dedi. Oğlum nasıl, hangi kafayı yaşıyorsun dedim. Tek başına gittin ki ben tek başına hayatta yapamam. Motosiklete atladım ve bana dediğin şey çok ilgimi çekti. Şöyle ifade etti. Abi dedi, kaldığım yerde dedi arkadaş ediniyorum dedi. Dostlarım oluyor dedi.
Kesinlikle.
Yeni insanlar tanımak keyif veriyor. O zaman ben diyorum ki Oğuzhan'ı zaten tanıyorsunuz. Enes'le de tanıştık. O zaman biz öyle bir şey yapalım ki bir dahaki videomuzda üçümüz birlikte bir şeyler yapabilir miyiz?
Nereye gidiyoruz?
He?
Var mı plan?
Olmaz mı? Bizde plan biter mi?
Ya, aynen.
Oğuzhan, o zaman haftaya cumartesi boş muyuz?
Biz her cumartesi boşuz ya.
He?
Hani ben Allah'tan eşim cumartesi, yani Allah'tan demeyeyim de <laughs> cumartesi çalışıyor, o yüzden ben boşum yani. Yoksa keşke boş olmasa.
Evet, o çalışıyor, sen boşsun. Anlıyorum.
Aynen.
O zaman haftaya nereye gidiyoruz?
Haftaya Karapürçek'teyiz.
Karapürçek'teyiz.
Karapürçek'te hangi şelaledeyiz?
O zaman onu Enes'e soralım. Enes.
Hangiydi hocam hatırlamıyorum.
Kanlıçay mı?
<laughs> Kanlı çay mıydı?
<laughs> Ben de sorarım geldi aklıma öyle.
Evet, sen söyle bakayım neresi?
Karapürçek'te Kanlıçay Şelalesi'ne gideceğiz.
Tamam.
Daha önce Karapürçek'te yine bir Mecidiye Şelalesi'ne gitmiştik. Ama burası yine Mecidiyekay güzel bir yer. En azından duyduğumuz kadarıyla.
Olacağını düşünüyoruz.
Olacağını düşünüyoruz. Güzel bir gün geçireceğiz yine orada da. Yine mangalımızı hatta menemenimizi yapacağız.
Evet, evet, evet. Şunu biliyorum. Oğuzhan mangal konusunda 10 numara bir adam. Enes diyor ki ben de ondan aşağı kalmam diyor. Ben de iyi yerim.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Ben de iyi yerim.
Bakalım.
Bu adamları bulmuşken bırakır mıyım? Bırakmam. Ve inanılmaz keyifli şeyler yaşayacağız diye düşünüyorum. O zaman ne yapıyorsunuz? Bizi izlemeye devam ediyorsunuz.
Oğuzhan?
Yani şöyle gerçekten Hendek'te çay boyunda yürümek, sıcak hava. Yani sıcak hava ama hafiften esiyor, böyle rüzgar da var. Su sesi var. Para sesi olur inşallah. <laughs> Yani o yüzden yani yürürken insan tabii yani bunlar önemli.
<laughs> Bu sesler önemli diyorsun. <laughs>
Tabii işin esprisi su sesi var. Yani hava da güzel dediğim gibi. Yani çay boyu da bayağı bir uzun. Burada güzel bir yürüyüş parkuru var. Hendekler bu konuda çok şanslı. İnşallah tabii ki biz de Akyazı'mıza, Akyazı aslında Akyazı'da da var aslında.
Kara. Evet, Akyazımıza. Neydi? Karaca Bey. Neydi o derenin adı? Karacabey miydi? Bilmiyorum.
Kamerada söyleyeyim mi?
<laughs> Keserim ben. Neydi o derenin adı?
Ya o derenin adı bilmiyorum, o derenin adı da eski bir adını biliyorum böyle.
Ama bir ıslah edilmesi gereken bir deremiz var değil mi?
Evet, evet. Israr edilmesi gereken bir dere var. Bu şey tarafında, Singapur evleri tarafına doğru o dereyi söylüyorsun değil mi?
Evet.
Halk eğitim merkezinde.
Aha.
Tabii orada
Aslında bir ıslah edilse bir de yürüme yolu yapılsa on numara olacak.
yap çok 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 güzel olur. Yani bu aynı burası gibi olur ve insanlar gerçekten hem piknik malzemeleri falan getiriyor buraya. Çay boyunda zaten gördük. Hem piknikler yapıyorlar, çay içiyorlar, semaveri getiriyor.
Çay içiyorlar.
Çok güzel bir yer.
Nasıl? Mekan güzel ama değil mi?
Mekan gerçekten güzel. Yine böyle basamak basamak su sesi çok güzel.
Evet. Şey söyleyeyim Oğuzhan. Bu dere kenarında, Hendek'teyseniz eğer, dere kenarında yürüyüş yapabiliyorsun. Bir yürüyüş yolu var.
Çok rahat, çok güzel. Hava güzel ve esiyor. Ondan sonra su sesi var. Ve yürüyüş parkurum var. Yani Hendekliler gerçekten bu konuda şanslı.
O zaman parkura devam edelim. Bence de şanslılar. Köprü 10 numara. Köprünün demirlerine böyle tüller bağlamışlar.
Evet.
Sence neden?
Bence neden burada bilmiyorum. <laughs> Yani bir fikrim yok şu anda, bir şey bilmiyorum.
<laughs> Bu çok güzel. Bilmiyorum. Ben söyleyeyim o zaman. Sebep yan tarafta düğünler yapılıyor. O düğünlerden evet yani cumartesi pazar düğünler yapılıyor.
Aa.
Yan tarafa bakarsan.
Aa evet.
Olayı anladın mı?
Hmm. Ben sırtım dönük.
Yani <laughs> ya şey var.
Eğer ki o tarafa da konuşsaydık söylerdim. <laughs>
Düğünlere hazırlık yapmışlar yani sürekli olarak düğünler giriş.
Evet. Burada gelin damat yürüyordur.
Damat buradan giriş yapıyor demek ki gelinle damat.
Evet. Evet.
Evet. Belki de bu mekanı farklı kılan şehre çok yakın olması. Şehrin içerisinde doğal bir ortam oluşturmaya çalışmışlar. Aslında bu da değil. Birazdan yukarı doğru ağaçların üzerine küçük ne yapmışlar? Kamelyalar yapmışlar. O ne denir olsa?
Çardak kamelya.
Kamelya mı?
<laughs> Yani kamelya yani.
Doğru dedim değil mi? Bir an yanlış olmasın. İşte kamelyaya çıkacağız ve çayımızı orada içeceğiz.
Evet, mekanda suyu görünce yine dayanamayan biz.
Yine suyu buldun.
Evet, Oğuzhan, normalde sen bu suyu görünce ne yapman lazım?
Normal tabii içine girmemiz lazım.
<laughs> Girmen lazım ama bu seferki su biraz yapay.
Tabii yapay, aynı zamanda bir de şimdi sonbaharda yaklaştık.
Evet, bu saat...
Son videoda da bir hasta olmuştum.
<laughs> Evet, bu saatten sonra diyorsun ben suya muya girmem diyorsun.
Maden deresinde bunu yok, yine gireriz de hava durumuna göre.
He, tamam. Dedik ya güzel bir mekan, en ilginç de bir güvercinlik var.
Evet.
Vaa, orada da var, gördün mü Oğuzhan?
Evet, buraya bence kesinlikle kışın kesinlikle gelinmesi gereken bir yer.
Kışın gelmek lazım değil mi? Evet. Bugün güneşli bir gün ama kışın geldiğinizde şömineyle birlikte oturabileceğiniz bir alan var.
Şöminemiz yanmıyor. Kesinlikle şöyle söyleyeyim, ben Hendek'e geliyordum zaten ama burayı bilmiyordum. Çok güzel bir yer. Kışın da çok gelebilecek ve şömine zaten yanıyor. Aktif, yani şey olarak yanıyor derken aktif külleri var.
Evet. Abi
Kesinlikle güzel bir yer kışın da.
sıcak mı diye baktım. İlginç. Akşamları belki yakıyorlar mıdır? Yakıyorlardır değil mi? Bir videomuzun daha sonuna geldik. Evet. Ne diyoruz? Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ve haftaya
Şu köşede de şurada bir yerler, ha, şu taraflarda bir yerlerde.
abone olun mu? Şöyle mi diyorsun? Şuralarda bir yerde olacak. Nerede?
Aynen, oralara bir yere basın.
<laughs> Her neyse ona takılmayın ama abone olursanız sevinir miyiz? Seviniriz.
Evet.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.